Beni bırakıp gittiğin günü hatırlıyor musun? Hani sana doğum gününde sürpriz yapmak için kendi ellerimle hazırladığım pastayı alıp kapına kadar gelmiştim. Bu ilkti benim için. Sonra ziline bastım, kapıyı açtın. Ve o anki yüz ifadem hiç aklımdan çıkmıyor. Şaşkın, tedirgin, zoraki bir gülümseme. Ha, ardında toplanmış valizler, koliler, yerlerinden sökülmüş avizeler. Gelmesem hiç haberim olmayacaktı Amerika'ya gideceğinden. Hoş, yine bir haberdim ya. Neyse. Ben eski ben değilim. Beni bırakıp giderken kırdığın, yıktığın hangi duygun varsa hepsini bir bir tamir ettim. Ha, seni sevdim evet. Hem de çok sevdim ama seninle bir hayat olsun istemiyorum artık. Özür dilerim.